Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere aşırı ucuzladığını düşündüğüm ve gerçekten piyasa değerinin çok çok altına düşen 10 tane altcoin söyleyeceğim. Şahsen bugün piyasaya yeni girecek olsaydım bu coinleri her türlü alırdım ve sepetimde bunlara da yer vermeye çalışırdım. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Birinci coin arkadaşlar kesinlikle Render olurdu. Render'ın fiyatı çok güzel bir şekilde aslında kendini korumuştu son zamanlarda. Şöyle maksimuma girip bakarsanız fiyatı arkadaşlar şöyle 7-8 dolar 9-10 dolar civarlarında geziyordu. Sonra yaz aylarındaki çakış çok sağlam geldi ve oralarda bir kaldı. Sonrasında tekrardan 8-10 dolar civarlarına kadar yükseldi. Fakat arkadaşlar en son düşüşte tekrardan eski seviyelerine geri geldi. Ben bu projenin yapmış olduğu şeylere baktığım zaman ve bu yapay zeka ve GPU alanındaki gelişmeleri incelediğimde geleceğinin çok parlak olduğunu düşünüyorum ve ilerleyen zamanlarda yani bu 10 dolarların bile çok çok ucuz kalabileceğini düşünüyorum. O yüzden bence şu fiyatlar gayet gayet güzel ve yerinde, hani ucuz diyebileceğim bir fiyatta bence radarınıza alın bunu. İkinci coin'imiz Thorchain. Thorchain aslında bayağı bir 2,5-3 dolar civarlarında kaldı. Sonra piyasada bir olay çıktı. Dediler ki arkadaşlar Thorchain'in bir mekanizması vardı. Borç alıp borç verme mekanizması. Orada bir sıkıntı çıktı ve o mekanizmayı belli bir süre durdurdular. Bu da olunca piyasada bir FUD döndü ve fiyatı çok hızlı bir şekilde çakıldı. Yani şöyle bakın arkadaşlar, şuralarda 5 dolarlardaydı. 5 dolardan 1,5 dolara düştü. Bence şu an bu coin inanılmaz ucuz. Neden ucuz? Çünkü arkadaşlar eğer bu proje tekrardan eski yerlerine gelinmeye çalışırsa direkt 10x civarı bir şey yapacak neredeyse. Yani 7-8x civarında performans sergileyebilir eğer ki 10 doları görürse. Ve bence arkadaşlar bu projenin Bitcoin ağı ve diğer bütün blockchain ağlarıyla olan bağlarını düşündüğümde ve kullanıcılarını da düşündüğümde oldukça iyi duruyor. Kesinlikle ucuz olduğunu düşünüyorum. Bir diğer coin arkadaşlar AI16Z. Bu da arkadaşlar AI agentlarla alakalı olan bir proje. İnanılmaz yüksek değerlere ulaşmıştı. Şuraya gelip bir bakalım maksimuma baktığımız zaman tam tamına 2,5 milyar dolarlık bir market cap'e ulaşmıştı. Bugün baktığımızda 400 milyon dolarlık bir market cap'i var. Bu fiyatlar arkadaşlar, yani şuraya gelmiş olduğu fiyat bakın ta Aralık ayındaki fiyatlara kadar geri döndü. O yüzden bu fiyatlardan bir portföyümüze eklemek bence güzel olabilir. Çünkü arkadaşlar piyasalar düştü ama yani kripto böyle yok olacak bir şey değil. Bakın bunu unutmayın. Piyasalar sürekli değişiyor. Kripto biliyorsunuz çok volatil, iniyor çıkıyor ama çıktığı zaman da çok güzel çıkıyor. Yani nasıl ki şunu 2,5'tan 400'e düşüyorsa aynı şekilde 400'den de 2,5'a hızlı bir şekilde artabiliyor. O yüzden bence oldukça ucuz olduğunu düşündüğüm bir diğer proje de bu. Dördüncü coin ise arkadaşlar Virtuals. Bu da AI Agent projesi. Aynı şekilde AI16Z gibi. Bu da arkadaşlar yapay zeka alanında AI Agent'ların bir oluşturulmasına olanak sağlayan platform. Hatta bu işin babası diyebiliriz. Bunun da market cap'i baya baya bir yükselmişti. Şu an çok güzel düştü. Şöyle maksimuma girip bakarsanız arkadaşlar tanesi 4,5 dolarlardaydı. Şu an 1,5'a düştü.
Ben bu projenin kalitesine, ekibine, yapmış oldukları işlere ve ilerleyen zamanlarda Solana ağına da gireceklerini düşündüğüm zaman çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Bence bunu da kesinlikle ama kesinlikle düşünmeniz lazım. Bir diğer proje arkadaşlar Brett. Brett de arkadaşlar Base Blockchain ağındaki OG meme coinlerden birisi. Neden OG? Şöyle girip bakarsak fiyatı arkadaşlar 0.20'lere kadar çıkmıştı. Şu an 4 kat daha düşük. Şöyle bir şey düşünün. Yani kriptoya akın akın insanlar eninde sonunda gelecek. Geldikleri zaman bu insanlar bir meme coin almak isteyecek. Çünkü fiyatları ucuz oluyor vesaire ya da hızlı artıyor. Bir hype gelebiliyor. O zaman arkadaşlar en çok kullanılan borsalardan biri Coinbase olduğu için Amerikalılar genellikle hemen gidip Brett alacak ve bunun fiyatı hızlı bir şekilde yükselir. Yani gidip bir Dogecoin alacağıma Brett almayı her zaman daha tercih ederim. 6. coin'e geçmeden önce arkadaşlar sizlere ön satışı devam eden Best Vault hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Şu an arkadaşlar Best Vault'un ön satışı devam ediyor ve bir Best token'ın fiyatı 0.023 dolar. Şuradaki geri sayım bitince fiyatlar %3, %5 oranında artacak. O yüzden artmadan önce almak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak alabilirsiniz. Peki arkadaşlar bu proje nedir ne değildir diye soruyorsanız adından da anlaşılacağı üzere bir cüzdan projesi bu. Kripto cüzdanlarınızı tutabileceğiniz MetaMask, ne bileyim işte Rabby Wallet ya da Trust Wallet tarzı bir cüzdan. Fakat arkadaşlar bu cüzdanın en önemli özelliklerinden bir tanesi daha az transaction fee yani işlem fee ödeyebiliyorsunuz. Bir de birçok yeni çıkmış olan projenin ön satışına katılabiliyorsunuz. Nasıl ki bunun bir ön satışı var. Aynı zamanda birçok projenin ön satışı var ve sizler de bu sayede tüm bu ön satışlara katılabileceksiniz cüzdan aracılığıyla. Tam para miktarı 9 milyon doları geçmiş. Bu baya baya iyi. O yüzden ön satış bitmeden önce almak istiyorsanız hızlı olmanızı tavsiye ederim. Ön satışa nasıl katılıyoruz arkadaşlar? Buradan Ethereum ağından Ethereum veya Binance Smart Chain ağından da BNB veya USDT'de alımlarımızı yapabiliyoruz. Alımları yaptıktan sonra coinler hemen cüzdana gelmiyor. Öncelikle ön satışın bitmesini bekliyoruz. Ön satış bittikten sonra da gelip buradan cüzdanımıza coinlerimizi çekeceğiz ve işte DEX'lerde vesaire satabileceğiz. Bu sayede umarım 5x, 10x civarında güzel bir performans sergileyebilir. Bir de arkadaşlar almış olduğunuz coinleri stake'e koyarsanız staking ödülü de var. Elinizdeki coin miktarını bu şekilde arttırmış olursunuz. Evet, 6. coin'imize gelelim isterseniz hemen. 6. coin Eigenlayer. Eigenlayer arkadaşlar restaking kavramını ortaya çıkarmış. Yepyeni bir kategori ortaya çıkarmış olan bir proje. Arkadaşlar 11 milyar dolardan fazla bir para var. Tabii buradaki miktar 15-20 milyarlardaydı ama Ethereum'un fiyatı düştüğü için TVL miktarı da düşüyor. Ama aslında çok da bir şey oynamıyor Ethereum bazında. Bu projenin arkadaşlar değerinin 10 dolar civarında olduğunu düşünüyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda biz bunu da görürüz. Bence bedava olan bir proje. Bir diğer coin arkadaşlar Bio Protocol. Bu da arkadaşlar Binance tarafından çok desteklenen bir sektör. Merkeziyetsiz bilim alanındaki en önemli projelerden bir tanesi. Hatta Binance ağında da listeli. Hatta Binance borsasında şöyle bakalım. Evet, Binance borsasında da listeli. Coinbase ve Upbit de henüz listeli değil. Oralarda da listelenirse fiyatı çok güzel ilerleyebilir. Bunun fiyatı arkadaşlar 0.8'lere kadar falan çıkmıştı sanırım. Şöyle bir bakalım. Evet, 0.8'leri görmüştü. Şu an yani neredeyse 4-5 kat daha düşük. O yüzden bu seviyelerden alınır gibime geliyor.
Bir diğer coin arkadaşlar, bence gerçekten bedava olan bir proje Layer Zero. Neden bu projenin değeri bu kadar az hiç anlamıyorum. Coinbase bunu kullanıyor. Ne bileyim, dünyanın en büyük şirketleri bunları kullanıyor. Piyasada birçok köprüleme yapan projeler, blockchain'lerin hepsi Layer Zero'yu kullanıyor ya da Layer Zero'nun altyapısını kullanıyor. Ve bence bu fiyatlar çok ama çok ucuz. Zaten en fazla ulaştığı seviyeye bakarsanız 7 doları görmüş. Ki arkadaşlar 7 dolardan buraya çok hızlı bir şekilde düştü. Bence tekrardan oraları görebilir. O yüzden bunu takip etmekte fayda var. Ucuz olduğunu düşündüğüm 9. coin ise Aethir. Aethir de arkadaşlar yapay zeka ve GPU alanındaki projelerden bir tanesi. Yapay zekanın ve GPU'nun gelecekte çok kullanılacağını, çok ihtiyaç duyulacağını düşündüğüm için bu alandaki merkeziyetsizliği sağlayan projeler bence faydalanacaktır. Aethir de bunlardan bir tanesi. Piyasa değeri 230 milyon dolar arkadaşlar. Şöyle girip baktığımızda en fazla zaten görmüş olduğu da 0.08'miş. Şu an 0.03. Yani %50 ucuz arkadaşlar. Bunun fiyatının ilerleyen zamanlarda 0.1'lere gelmesini umuyorum. Son olarak da arkadaşlar bence piyasadaki en eski, en sağlam ve kendini kanıtlamış olan bir coin varsa o da Maker'dır. Maker'ın fiyatı arkadaşlar şu an 900 dolar ama şöyle maksimuma girip bakarsanız bakın en fazla 5000 dolarları falan bile görmüştü. Hatta en son Nisan ayında 3900 dolarları gördü. Maker arkadaşlar yenileme vesaire yapmıştı. Kendi markasını işte Sky olarak yeniledi. Bunun ardından da yavaş yavaş böyle bir hype geldi. Fakat piyasalar çakılınca Maker da bundan nasibini aldı. Bence oldukça ucuz bir proje arkadaşlar. RWA alanında çok güzel işler yapıyor. Piyasalara regülasyonlar gelince bundan en çok karını Maker alacaktır. Balinalar bu coin'i çok çok alıyor. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere ucuz olduğunu düşündüğüm 10 tane altcoin'i söyledim. Sizce bu 10 tane altcoin'den hangisi daha mantıklı? Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Bir tane alacak olsaydınız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.